Tamam, bu sefer mikrofonlar kapalı olsun. Rica ediyorum.
Tamam. Herkes kapatsın da sonra sorun çık.
Deneme yanılma 1 2 3 kapattım.
Aziziz Allah. Aha. Ne yapıyorum? Mumları mı yakacağım? Bir tane mum yakıyorum. Bu kadar mı görev? Görev var. Nerede bura? Ne bu? Yine mi mezar kazıyorum? Oğlum ben niye sürekli mezar kazıyorum? Bismillahirrahmanirrahim. Yananı görür Allah. Görür inşallah. Ama ver şunu. Ver şunu. Beni öldürme. Ezme yapıyorum. Püre yapıyorum, patates püresi. Ne yapıyorsun orada? Ne yapacağım? Üstümü mü değiştirdim? Ha, şurada görev var. Yine mi balık keseceğiz? Biraz etrafta mı dolaşsak acaba? Bak şurada biri var. Gizli gizli takip edeyim mi? Çok keyifli lan. Aha, iki kişi var. Dur, üç kişi. Oradan biri çıktı. Kim çıkan oradan? Şuradan çıkan kim? Şu kim? Şunun adını öğrenin. Şunun adını öğrenin. Bir dur. Bu göt böyle koşturuyorsa git bak dur. Oraya gittik, şimdi bulduk. Orada biri öldüyse kesin odur. Öldü mü orada? Söylemedi mi? Dedektif gibi oynuyorum arkadaşlar. <laughs> Çok zevkli. Dıdıt. Ya hıdırmış ya. Göt ya. Ağzına vurayım. Görevlerim nerede? Ya. Abi nasıl yanılmıyorum ya. Nasıl biliyorum ama koşuşundan beri böyle abidik gubidik koşuyor. Abidik gubidik koşuyor. Oradan anlamıştım.
Sen yanımda mı öldürdün onu?
Kim öldü? Ha Merve.
Kim öldü? Kim öldürdü? Kim öldürdü? Kim kim öldürdü?
Kim kim öldürdü?
Benim yanımdaki kimdi?
Halil sesi açsana kanka.
Alo.
Bir dakika, bir dakika.
Ya baba ben ölüyüm ölüyüm.
Oğlum ölmüş Halil ölmüş.
Bir dakika, ceset nerede?
Ha, pardon pardon.
Mezarımdan mı konuşayım?
Pardon.
Kanka ceset nerede biliyor musun? Galiba bu at pisliği var ya onun gerisindeydi.
Sen yalancı köpek.
Yani at pisliğine daha gitmeden önünde kim vardı cesedin?
Ha. Ha.
Ben değildim. Ben de evin içindeydim çünkü ceset.
Ben kanka kılıç görevini yapıyordum. Kılıç dövüyordum. O sırada ceset bulundu yani.
Kılıç dövüldüm.
Kanka o zaman senin önündeydi ceset.
Kanka ben ne taraf olduğunu şimdi anlatamıyorum ki. Kılıç dövüyordum yani. Bir şey diyemiyorum.
Ben kılıç dövme yerini biliyorum. Ben de kılıç dövdüm.
Kanka her şey aynı yerde değil ki.
O çok eğlenceli abi. Böyle böyle oynayacağım.
Kemiği bir mezardan çıkartıyorsun haritanın başka yerinde. Bir tane daha kemik çıkartıyorsun başka yerinde. O fark ediyor.
Ha. Peki kim öldürdü?
Hani
Ben en son Samet'le karşılaşmıştım kanka.
Kim öldür ne demek ya? Bu Hıdır'ın belli değil mi abi konuşmasından ya?
Bu kemiği dövdüğüm yerde.
Şunu abi nasıl ya?
Ama ondan daha önce içeride balık kafası kopartma görevini yapıyordum.
Kanka eğer Samet'i burada daha önce gördüysen Samet kesmiştir yani. Kim kesecek?
Ben nerede öldürdüğünü görmedim ki ama
Kanka
Bakalım bilmiyorum.
ben cesedi bilmiyorum ki yerine Samet oradaydı gördüm diyeyim.
Samet kesemez ya.
Ne?
İkisini de benim kesmiş olma ihtimalim çok zor. Ben Merve'yle hiç karşılaşmadım bir kere. Hani o tezini öyle çözeyim.
Ben de
Halil'le karşılaştık. Halil'le evin içindeydim.
Ahır.
Dolaptan cübbeyi aldım ben. Sonra bir daha görmedim.
Ahır adam.
Sonra zaten taverna tarafına gittim. Tavernaya girdiğimde de biriyle karşılaştım da ismini hatırlamıyorum. Sanırım senle karşılaştım mıdır ya? Emin de değilim.
Ben de hatırlamıyorum.
Ben seninle bir karşılaştım.
Tavernaya...
Ben orada balık keserken benim yanımdaydın bir ara.
Tavernada mı? Tavernada mı?
Tavernamı bilmiyorum.
Arda?
Ben mezar kazıyordum.
Herkesi suçluyor ya.
Evet,
Mezar mı?
Sizden çok uzaktaydım.
sen mezar.
Kanka süre geçti. Oy vermemiz lazım.
Atla dedim ben. Ben atladım.
Bence de öyle.
Ben de attım.
Kanka bu oyun 6 kişi oynanmıyormuş.
Merve.
Çok zormuş bu arada, onu öğrendik.
Neyi ney?
Haydi sustum sustum.
Oylama atlandı ha. Tam sessiz alıyorum.
Yine geldik yine köylü olduk ya. Ver baba. Ver şu balıkları hızlı hızlı keselim. Şu elim hızlıdır ha. Nerede var şimdi? Şurada var bir tane. Oraya nasıl gidiyoruz? Şu kalp atışları niye böyle garip garip gösteriyor? Şimdi burada bir şey var. Ne bu? Yine mezar mı? Ne yapıyoruz lan? Ha şey mi buraya? Baba. Ha. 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 Ver baba. Ha. Biraz boktan ama ölü var lan burada. Kaz baba. Çık. Kaz baba. Ver baba. Şurada bir şey oluyor. Kalp atışı hızlandı. Yine görevim bitmiş. Dur şunları izleyeyim. Hıdır nerede Hıdır? Şu Hıdır mı? Pusmuş buraya. Burada değil bu arada. Şurada bak biri ölecek ha. Samet, Yunus Emre. Ha. Hıdır burada. Tipiniz. Arkadaşlar iki kişi eksiğimiz var. Gelmek isteyen varsa gelebilir.
Baksana <laughs> içine sakladı. Aha bıçakladı bıçakladı. Yunus Emre bak burada adamı tek bıraktınız. Biri gelsin şunu bulsun. Oğlum. Samet öldü. Demek ki Hıdır. Git bunu, git bul, git bul. Gel buraya. Oraya değil. Aa şimdi Yunus Emre ölecek. Aha. Bakalım.
Ölmüyor.
Hıdır aklımı çıkarttın. Aklımı çıkarttın ya.
Kanka var ya.
Üstüme niye koştun? Üstüme sen niye koştun ya öyle?
Üstüne koşmadım oğlum, ben zile koştum bir anda.
Benim de üstüme koştu.
Lan hayır, Samet'in öldüğünü gördüm. Bir anda şeye koştum, zile koştum.
Tamam. Arda.
Ben değilim. Benim de üstüme koştu.
Ben
Lan seni ne zaman gördüm üstüne koşacağım.
Ben Hıdır.
Arda'ya peşin peşin verdim ya. Eğer
Vallahi ben de verdim.
Yunus Emre ya.
Hıdır'sa kazandı zaten şu an.
Yunus Emre sattın oyunu kardeşim.
Hayda. Valla.
Sattın oyunu kardeşim.
%100 Hıdır. Önceden de Hıdır'dı büyük ihtimalle.
Vurun ulan vurun vurun.
Yunus Emre sattı oyunu abi. Böyle bir şey yok.
Kanka ne bileyim ya. Bir an gaza geldim ya.
Baba bak Yunus Emre sen Samet'le şeyi bıraktın, Hıdır'ı bıraktın. Sonra akıl yürütmen gerekiyordu. Ben de sevinmiştim.
Yani oğlum.
Samet benim yanımdaydı. Bir anda gitti.
Bir şey soracağım.
Ben ona demedim ki git diye.
Bir şey daha sormak istiyorum.
Git diyemezsin kanka, zaten kapalı mikrofon.
Shift. Hani shift'le şey yapabiliyorsunuz ya, hızlı koşabiliyoruz.
Evet.
Elinde bir şey olmaması lazım.
Tabloda haritaya bakıyoruz. Ne kadar size de oluyor mu sürekli shift tab basıp da Steam'in açılması?
Yapıyor evet.
Çok sinir bozucu.
İşte o yüzden bırakacaksın.
Kanka ben de E basınca şey ellerim önüme geliyor, gözümün önüne. Önümü görmüyordum.
Öldürme şeyini arttırıyorum zaten fazla kişiyiz.
Giremiyorum ki ben. Heh.
Cooldown'u mu arttırıyorsun?
Girersin bari girersin.
Kanka cooldown zaten kısa değil ha, haberin olsun.
Ha. Of.
Bu arada ben kimi öldürdüğümü anlamadım ya.
Beni öldürdü.
Beni öldürdün baş. Ben sizin
Beni öldürdü.
Solda beni öldürdü.
hiçbirinizi tanıyamıyorum zaten yani.
Hadi mikrofonlar mute.
Ama ben yine niye görev yapıyorum ya? Niye her oyunda görev yapıyorum ya? Balık mı kesiyoruz ya? Vay anasını satayım. Dakika başı balık kesiyoruz ya. Çan çalmak görev değil. Şurada bir görevimiz var. Kitap okuyacağız. Şarap şişesini bul. Bu görevi yapmamıştık. Nerede bizim okuyacağımız kitap? Sen oku abi bunu. Kitabı...
Tamam onu yaptık. Ritüel sembolünü çiz. Onu ilk defa yapacağız herhalde. Nerede peki? Tavernada şişe bulacağız. Taverna şu arkası mı? Giriş nerede? Girelim baba buraya. Oo, iki görev birden var. Ne bulduk? Bu kadar mı? Bu ne oğlum? Lan yine mi balık kesiyor? Allah Allah. Ha git. Git lan. Dur birilerini izleyelim abi, böyle daha keyifli oluyor. Aha! Oğlum. Tamam kardeşim. Arkadaşlar. Aha. Ben kimi bulduğumu bilmiyorum ha. Birini buldum ama.
Nerede buldun?
Nerede buldun lafa bak. İşaret çizilen yerde buldum. Hıdır sen çok pataküte oynadın yine, üstüme koştun.
Pataküte mi oynadım?
Ha, sen de miydin o üstüme koşan? Bir de bu odaya yakındı.
Hayır.
Bulduğum yere yakındı.
Ben seni hiç görmedim lan. Ben at boku temizliyordum kanka.
Doğru koşuyordum şu an.
Kitap mı okuyordun?
At boku temizliyordum. At boku.
Yok Merve.
Ormana doğru koşuyordum ben. Balık kafalarını kestim. Ormana doğru koşuyordum.
Samet sen mi kitap okudun?
Evet ben okudum kitap.
Nerede, ondan önce ne yaptın?
Oradan çıktım mezarlık kitap. Çıktım demir doğdum tavernaya gidiyordum. Demir döverken yanımda biri daha vardı galiba şeydi ya.
Demir döverken siz 3 kişiydiniz lan bu arada.
Ha işte üç bilmiyorum bak.
Samet oradan birini vurmuş. Bir diğerlerden birini vurmuş. 3 kişilik. İkisi gitmiş baba.
Tabii oğlum biz de böyle kardeşim yani.
3 kişiden ikisi ölüyor bak. Abi kesin Samet çıkacak.
<laughs>
Bir infom yok ama.
Seni Samet'e verelim bence.
Abi info yok yani.
Bir de
Ben de bilmiyorum. Kimseyi de görmedim. Bir de anlayamıyorum ki kimi gördüğümü. Uzaktan birini görüyorum ama
Ben de hiç anlayamıyorum ki.
ben şey
kim oğlum
Ben
yaptım.
bilmiyorum.
Skip attım.
görevlerle ben anlaşamıyorum ki daha.
Skip attım.
Görevleri bulana kadar bir ömrüm bitiyor yani.
Ha, görevleri bulmak bir tık zor yapmışlar da sıkıntı yok ya.
Aa, 2 kişi varmış.
Haritayla falan çok zor.
Yarısını yapmışız zaten, biter biraz.
Hainler.
Hadi
Samet hayatını ben kurtardım. İnşallah katil çıkmaz.
Mute.
Mute mi? Ha, oğlum ben niye sürekli bunu açıyorum ya?
Kanka bir şey soracağım. Haritayı büyütemiyor muyum? Tam böyle ekrana görmüyor muyum? Böyle bir şey yaptınız mı hiç?
O ne demek lan?
Kanka haritayı açınca sadece mesela bulunduğun yer gözüküyor ya şu anda.
Ha onu bilmiyorum.
Mesela onu komple nerede görevim var bilmiyorum ki. Tam neyse öğreneceğim, kapattım.
Cigalipo. Dur biraz adam inceliyor.
Şu Merve. Merve'yi takip ediyorum. Galiba görev yapıyor. Aa, tek son mu kaldın lan?
Ya Hıdır ya.
Evet.
Lan sabahtan beri takip ediyorum ya.
Tam, tam bir çakal ya.
Ya yüzüme baktı dedim acaba bu kim?
Kanka.
Sonra okudum Windpunk sonra
Oğlum geleni
Kanka
okudum kesti.
kesiyorum. Gideni kesiyorum.
evin içinde bekliyor. Bileni ki böyle oyun mu olur ya?
Kanka.
Oh.
Bir de kapıları kapattım üstüne. Dedim kimse girmesin oraya.
Baba gir hemen. Yapacağız baba. Bu oyunda galip geleceğiz köylüler olarak.
<chuckles> Yalnız köylü işi çok zor.
Kanka
Halil sen o cooldown'u uzat kanka. Uzatabildiğin kadar uzat.
45 yaptım oğlum.
görevleri biraz yavaş yapıyoruz.
Sen o cooldown'u arttır baba.
Ya görevi diyorum ya.
Çok basit.
Haritada göremiyorsun ne tarafta görevin olduğunu. O büyük sıkıntı. Oraya gitmen gerekiyor görevin için.
Aha. Aziz Hıdır. Ha?
Oyunu bozduk ya sürekli shift tab yapa yapa.
Tam konuşma.
Bu ne? Bu ne?
Tamam tamam bırakacağım.
Biz yine takip moduna girelim abi. 3 kişi var.
Patatesleri ezdi. Dur sesi kapalı.
Nerede oğlum o millet? Ay.
Büyük ihtimalle Halil.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim.
Ben niye oğlum? Ben niye alaka?
Hıdır bendeydi.
Sen
Eminim Hıdır'dan olmadığına dair.
Kitap okuduk biz.
Aynen.
Kültürlü bir birey gibi.
Ne oldu lan? Niye geçmiş olsun oluyor lan?
Hıdır'dan eminim o yüzden. Hıdır'la netim.
Hikayeyi kaçırdım.
Tamam. Merve, Halil, Arda. Üçünden biri.
ben buldum cesedi. Ha, net
Şimdi
Tamam da ben niye?
Halil.
Net Halil mi? Peki ben olmayınca utanacak mısın?
Evet.
Bence net Merve ya.
Ben de Merve'yi takip ediyordum ama.
Ben valla isimlerinizi bile görmediğim için, görevleri de bulamadığım için gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
Çünkü boş boş dolaşıyordu Halil.
Evet, boş boş dolaşıyordum.
Sen çıktı. Sonra Sem'in ölüsünü gördüm ben.
Tamam, boş boş dolaşıyorum. Katili arıyorum. Katili arıyorum çünkü.
Halil çıktıktan sonra.
Nerede gördün peki? Tavernada mı?
Girişte bara.
Tavernadaysa Merve.
Bence de Merve ya.
Merve değil,
Tavernadan çıkıyor, Merve benim arkamda kaldı.
Veriyor muyuz Merve'ye?
Ben Merve'yi verdim.
Bence atla diyelim.
ben atla diyorum ya.
Ben Merve'yi verdim. Kesin Merve çıkacak.
Halil diye düşünüyorum.
Ben değilim baba.
Kapadım mikrofonu ben.
<chuckles> Alana bakın ya.
Oğlum hani atlıyorduk?
Atla dedim ben. Atla dedim ben. <chuckles> Yalan söylüyorlar bir de ya.
Vallahi ben atladım.
Herkes vermiş.
Aa, Arda utan Arda.
Vallahi ben atladım.
Ben kendime de verdim bu arada oyumu. <chuckles>
Evet.
<laughs> Yalnız aramızda bir tane dürüst insan yok ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Among Us'tan daha güzelmiş.
<chuckles>
Kabu mu oynasak ya?
<chuckles>
Kapı oynadı kardeşim. Sen geç kalıyorsun bazı şeyler.
Niye oynadınız oğlum ya?
Böyle.
Allah Allah, o ne demek?
Bence Pummel Party. Bundan sonra.
Bence de.
Bence Gartic Phone.
Ona da varım. Her şeye varım. <chuckles> Rocket League hariç.
Evet bu ne?
Biri gelmedi. Bir kişi eksimiz var. Zıplayıp durmayın lan.
Benim girmedi daha.
Tamam.
Şey var ya şu 3D şeklinde olan Among Us. Onu da mı oynasak bir ara?
Ya öf.
Güzel o.
Oğlum bir de ritüeli bitirerek kazanalım. Ne oluyor acaba ya?
Ritüel bitmiş oluyor. Kalbim duraksız.
Olmadı.
Haykırışlarda. Gel baba şuraya.
Ya onun atması lazım bize.
Şey, şurada yakında görev var, güzel. Kim lan bu göt? Allah Allah. Ne bu? Zık zık. Zık zık. Zık. At. Oh. Yani siktir git buradan ya.
Tavernaya gidelim hayatım.
Ha, duvardan geçiyorum. Baba neredeyim? Şu Merve'yi yakalayayım baba. Şu sağda. Küçük map, mini map niye yapmamışlar ki oyunu? Bak dalgana. Kim bu? Ha, öldün. Öldün ki ne? Ya Merve böyle oynuyorsa anlayın ya. Ya Allah Allah. <clears throat> Şunun tabını değiştirebiliyor muyuz acaba ya? Bu ne lan? Ya buraya, oğlum her yere aynı işaret istiyoruz. Hah. Çalsaydım ya ölü ölü. Ya bu göt herkes kimse öldürmeyip beni mi öldürdü ya? Kim? Arda şu arkada biri oluyor bak, iyi izle. Nasıl gidiyoruz? Bak öldü biri. Oraya gidemiyor mu? Merve birini öldürdü arkada. Arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlar.
Animasyona bak ya.
Arkadaşlar. Benden kaçıyor oğlum. Yakalayın oğlum. Yakalandın. Ona da yakalanmadı. Bu ne baba? Buraya yansıyor mu hemen öyle? O yansımıyor. Ben niye geçemiyorum ama? Ha? Sağa dönerse adam öldürdü. Ha, onu takip ediyor. Aferin Arda. Aferin Arda.
Hayır, başaramadım.
Helal olsun lan.
Ama bu
Kızım bir kişiyi öldürsene.
Kanka beni bak beni bütün map takip etti kanka.
defa iki kişi öldürdüm. <laughs>
Bütün map.
Niye öldürmedi?
Ha, öldürdü işte. Ormana girmemi bekledi. Girdi ormana. Ondan sonra geçti kenara saklandı.
<laughs> Mağarada öldürdüm onu. <laughs>
Ulan ben de görevleri yukarıya bir bakayım dedim. En son görev bir baktım bana kalmış. Görevi yaptım bitti.
Kimi ilk öldürdüm ben?
Beni.
Bir şey değil. Bir tek beni öldürdü.
<laughs> Halil'i mi?
Sonra beni öldürdü.
<laughs>
Bir kişi kalmıştı kanka.
<laughs>
Kimler öldü? Kimler öldü?
Halil'le şey,
Halil'le ben öldük sadece.
Oğlum
Samet.
Ha.
her seferine gidiyormuş lan ayarlar. O yüzden böyle rahat öldürüyor. Son bir el daha oynayalım, değişelim sonra isterseniz oyunu.
Olur.
Oldu. Ya ben katil olmak istiyorum artık. Yeter ya.
İki defa oldum, istemiyorum artık.
Ben de ya.
Ama oyunun bu arada hani o random olayı yok herhalde.
Kalbim duraksız.
Hiç kişi seçiyor sürekli orada.
2-2 atıyor.
Aynen.
<clears throat> Bundan sonraki kişi bir sonraki elde katil olacak.
Hemen direkt asalım.
Nerede görevlerim? Yat lan köpek.
Dur lan dur konuşma. Sus sus.
Vallahi yarın <laughs> oynarız muhtemelen.
Ne yapacağım lan? <clears throat> Pummel Party oynarız herhalde. <laughs> Ulan Arda hiç utanma yok lan, nasıl koştun? <laughs> Ya var ya.
Gözümün önünde öldürdü.
Lan ulan tıklayamadım, beni kovaladın da gittin tıklamaya çalıştın. Merve.
Arda'nın kaçışı efsaneydi ya. <laughs>
Merve.
Efendim?
Kurban olayım. Bana mı verdin?
Evet.
Oğlum Kamil misin? Niye dinlemiyorsun?
Niye Kamil diyorsun bana?
Oğlum öldürdü. Ben ondan kaçtım sonra.
Ama Arda kaçtı diye ben anladım.
Beyitli seni Merve.
O yüzden.
Oğlum beni niye dinlemiyorsun?
Ben kaçtım zaten.
Adam yalan söyledi şu an. Ha, GG oldu. Sattın oyunu Merve.
Ben
Okay, sorry. My fault.
kazandık.
Kazandık.
Sattı Merve ya.
It's not your fault.
Oğlum AFK öldürmeye utanmıyor musun ya?
<laughs>
Halil.